Burada olurduk Minecraft'tan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrah ve bugün sizlerle Minecraft'ta yanımda mobil diyeceğim. <laughs> Hayır. <laughs> Eray Gök kanalında Eray var. F C P oldu.
Aşağı düşüyordum.
Niş.
Arkadaşlar biz bu madene nasıl geldik?
Eray koş koş, atla aşağı, atla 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 atla.
Ana. Bir
Evet, burayı bir işaretleyelim. Dur ben şuradaki altınları alacağım.
Dur ben şuraya halledeceğim şimdi. Arkadaşlar biz buralara nasıl geldik? Nasıl oldu tabii soracaksınız.
Zümrüt. Zümrüt yine zümrüt bulan benim. Ha ha ha.
Ne yapayım Emirhan?
Zümrüt buldu.
Ne yapabilirim?
Adam orada zümrüt buluyor.
Arkadaşlar biz buralara nasıl geldik? Nasıl oldu? Bu olay nasıl bitecek diye soracak olursanız. Arkadaşlar aynen şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar biz evi bitirdik. Size söylemiştik bitireceğiz diye.
E gelsene.
Bir dakika. Biz işte evi bitirdik arkadaşlar. Bir dakika. Şurada şöyle torç koy.
Eğer gelsene diyorum, adam bir dakika diyor.
Biz evi işte bitirdik arkadaşlar. Sonra Emran dedi ki abi bizim hiç item'ımız kalmadı. Ben dedim ki Allah. Lan zehirleyen örümcek. İşte arkadaşlar biz de tamam dedik. Yürüyün gidiyoruz madene. Emran dedi ki atlayın gidiyoruz. Bindik işte bir alamete gidiyoruz. Siz de sıkılmayın diye arkadaşlar biz yolu yaptık işte. Öyle böyle. Ah.
Lan yanıyorum, hayır.
Geber.
Hemen şu iksiri içmeliyim. İksir hayatımı kullanacağım.
Oğlum bu zom o yakıyor mu lan?
Aynen. Lan yardım et Eray. Eray yardım. Aha öldüm.
Ana.
Abi zaten canım azdı ya. La, lava düştü.
Oradan dümdüz gel görürsün.
Tamam tamam.
Eşyaların hepsi bana geldi ya.
Tamam.
Ya bana da zombi vuruyor. Lan aa ben de ölüyorum. Aa.
Hayır.
Tamam ölmedim.
Eray.
Siz kimsiniz? Golden Apple yemeliyim.
Hemen yemelim. Abi o iksir direkt canı fırlıyordu diye ben biliyorum ya.
Nereye fulluyor? Üç kalp fulluyor. Ya bu iskeleton senin orada ne işin var? Olmaz. Allah aşağı düştü.
Ay keşke direkt elimde elma olsaymış.
O madenlere indir de yanında elma bulundurur.
Vardı zaten.
Oradan dümdüz aşağı iniyorum değil mi? Ha ben sana eşyalarını atıyorum.
Vallahi. Ana. Vay bizim e, elbiselerde bir alamet var ha.
Ne olmuş? La vursana.
Biliyorum.
Ben alırım sana eşyalarını.
Ya evet var, ben gideceğim demir setimi giyeceğim ya. Bu ne?
Dur al şunları da vereyim.
Şekil olacağız diye burada geberiyoruz la.
Bekle yayını da vereyim. Bekle baltamı da vereyim.
Torçlarımı da ver.
Torç yok ki desem yalan olur. Bekle başka ne var? Bunu da vereyim. Küreğini de vereyim.
Ha bu küreğini de. Sonra bekle taşını da kömürlerini de vereyim.
Taşlar kalabilir.
Sonra bu bricks'ini de vereyim. Bende brick yoktu. Ha bunu da vereyim. Haritam bende mi? Al haritanı da vereyim.
Elmamı da ver.
Elma ben nasıl vereceğim ki şimdi? altı tane var.
Ver hepsini. Abi bir şey, şey
Geliyor. Bekle yukarı çıkacağız zaten şimdi.
gelmiyor. Ben demir. Evet, e, ben de demir setimizi giyip gelelim.
Ben demir setimi... Biz nereden gelmiştik lan buraya?
Aynen git oradan.
Oğlum ben şunları almazsam ama kudururum. Oğlum nereden geldik Emrah biz?
Ama gel ben biliyorum şurada.
Neredesin sen? Ben, sen nerede? Oğlum biz oradan aşağı mı?
Dur ben video şey.
Ağzını burnunu kırdım. Oğlum biz buradan geldik mi? Ha buradan geldik. Zaten ben zaten ben ne diyorum? Bak burada hatta yol işaret. Çık.
Ne?
Akşam ya dışarıda.
Ben şu an dışarıyı göremiyorum. Sisli bende.
Yok lan gündüz mü? Oğlum akşam mı gündüz mü? Gündüz gündüz.
Akşam akşam. Akşam akşam.
Gündüz yağmur yağıyor sadece.
Aynen aynen gündüzmüş.
Ama akşam oluyor, çık yukarı. Veya bizim şu tuğladan yaptığımız eve gel.
Eray. Niye?
Gel gel oraya gel. La bırak gel.
Setlerimiz orada yok.
Tamam bir dakika arkadaşlar ben göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar ben buraya kilit de yaptım. Kilidimi size söylememeliyim. Ama gösteriyorum.
iki bin üç ya.
Niye söylüyorsun ki şimdi?
Canım istedi.
Niye önemli oluyor?
Ya.
Emre niye ağlıyorsun ki?
Bir de bir videoda gelmişim bu. O. Aa!
Beni dövdüler dediğinde
Bu delinin elinden seni ben kurtardım.
torçlarını bırakıyorum buraya. Gelirsin alırsın. Benim de demir setimi getirme, ben gelir alırım. Kapıyı da kapatayım.
Abi yemek yok mu hiç?
Hırsızcılar gelir girer.
Abi yemek yok şaka gibi.
Şaka mısın dostum? Yukarıya geliyorum Emre.
Ops.
O alttan maden yapacaktık. Lanet olsun içindeki maden sevgisine ya.
Abi beş dakika oldu biz hala maden.
Sen biraz gülme.
<laughs>
Maden mi? Çok iyi anlarım.
Hemen yapmalıyım.
Yani artık ben fırınlara, fırınlara şey açacağım. Lav kovası.
Aynen ya.
İki saat kömürdü kömür. Şimdi ah ah yemek ah ah yemek. Ya şimdi benim şeyim nerede? Allah!
Ne oldu?
Emrah videoyu durdursana. İki dakika. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Aslında pek kaldığımız yer olmadı ama biz madenden başladık. Eray bence...
Lan!
Ne oldu?
Yanıyorum, yanıyorum, yan. Emran Golden Apple'ın elinde kalsın bak.
Eray.
Emran love nokta avi.
Eray dur dur. Ben burada şey buldum. Ee, ray.
Lapis nokta avi.
Dur Eray, biz hani ray şey olayı yapıyoruz ya.
Hı hı.
Burada ben bir ray olayı buldum.
Aslında alayım ya. Çok karanlık oldu. Hiç bloğum var mı?
Su olacaktı da şunları şey edecektik.
Yok. Ne?
Oba!
Dünyanın <laughs> bayıldı.
Makarna.
Tamam Emran hop olaya girme.
Eray var ya burada bir şey söyleyeyim mi? İske aman örümcek spamları var ha.
Yok artık.
Ciddiyim bak Eray, yanıma gelmiyorsun çabuk yoksa öleceğim.
Demirleri toplamadan gelmem. Oğlum sen de her şeyi kafanı sokuyorsun. Gidiyorsun. Sonra Eray gel. Eray bunu yap. Eray şu Abi kaç ama ya.
Ay aha gel, aha Eray beni yediler.
Abi beni de yiyorlar.
Hemen elma yedim.
İki tane beni dövüyor.
Elman var.
Aha, hatta üç tane beni lava attılar. Lava attılar, geberdim.
Abi ya bu free enchant olayı çok kötü oldu ha.
Niye?
Vuruyoruz adamlar bizi bir vuruyor biz de yanıyoruz.
Aynen sen neredesin?
Üstündeyim Eray.
Aynen üstümde misin? Bekle sana doğru geliyorum. Aha, aha, aha beni dövüyor. Aha beni dövüyor.
Abi beni de dövüyor, beni de dövüyor.
Aa beni sağdan da dövüyorlar. Aa soldan.
Aha, aha dövüyor, aha valla dövüyor.
Oğlum neredesin sen ya?
Ya abi yok ciddiyim.
Abi bu olay çok kötü olmuş.
Ay ne yapacağız biz böyle maden yapamayız ki ama.
Oğlum sen bana spawn'ın yerini göster Emirhan. Geldim.
Tamam, aha önüme geçti.
Neredeler lan? Bırakın gelsinler. Emran Golden Apple'ın var mı?
Yedim ben.
Başka yok mu?
Var bir tane daha.
Zıkkımdan gidiyoruz.
Elma mı yek?
Aynen. Spawner nerede spawner? Aha şurada.
Falandır nerede?
Lan yedim lan sizi. Don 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 don. Allah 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 Allah. Oha oğlum buradaki ağlar ne böyle?
Nerede ki?
Buradaki ağları görmüyor musun?
Dur kır kır kır. Kılıçla kılıçla.
Ben gidiyorum.
Kılıçla kır.
Abi burada en az elli tane örümcek var.
Yiyecekler yiyecekler. Eray oha oha abi lütfen. Aha iskelet orada bana vuruyor.
Abi ne oluyor?
Abi lan ne oluyor? Kaç kaç kaç. Kaç ay.
Abi aha beni dövüyorlar. Aha benim yatağım benim.
Abi abi abi.
Emre benim canım full.
Eray öleceğim. Eray.
Benim canım full.
Ben küfür değil. Aha ben bir şekilde kaçtım. Ya hadi kırarsın.
Abi niye vuruyorsunuz ya?
Çık çık yukarı çık. Allah. Eray çık yukarı çık.
Emre abi bak yan yana gelmeyek.
Yukarı çık. Yukarı çık. Silver fish var.
Sen ne? Abi silverfish senin aha aha takıldım.
Eray geberdi.
Ben asla ölmem.
Eray yukarı çık. Eray.
Hayır.
Teknik yapacağız. Yukarı çık.
Bu iş burada bitecek Emirhan.
Gel gel Eray.
<laughs>
Abi canım az. Sen de gel. Gelemem ben. Lan gelemem diyor.
Aha dövüyorlar beni. <laughs>
Eray, Eray yanıma gel, yanıma bak.
Emrah ben bir tane daha golden yiyelim.
Gel. Bende yok, golden apple yok, ben kalmadı.
Emrah ben yiyorum sonra sana veriyorum, dalıyoruz.
Hayır hayır ya abi strateji yapacağız ya.
Al. Al bunu dalıyoruz Emrah hadi bak.
Bekle dur ben de yiyeyim, dur bekle yiyeyim.
Ye sende kalsın. Aha ağzınızı burnunuzu kırdım lan. Aha beni sıkıştırdılar. Emrah aha öldüm Emrah.
Aha geldim Eray, vallahi geldim.
Ya sen daha mı geliyor, beni burada doğradılar.
Vallahi geldim.
Emrah bak birbirimize vurmayak.
Vallahi geldim. Vallahi birisi bana vurdu.
<laughs>
<laughs>
Abi Emrah önümden çık abi bak.
Eray, Eray. Oh.
Bak sakın ha yanıma gelme, sana vururum ben seni öldürürüm.
Yürü git yürü git. Hayır bu ölmeli. Hayır aha ben aha öldüm.
Aha kırdım.
Aha elma yemeliyim. Hemen yiyeceğim.
Spawner'ı kırdım.
Elma yedim elma yedim. Abi.
Spawner'ı kırdım.
Yemin et.
Kur'an.
Oh be.
Hayırdır? Bir
Kır kır şu ağları kır.
o, o ağları ben. Oğlum bu kadar ağayı ne yapacağız ya?
Kır kır abi, rahat etmemiz açından. Lan vuruyor vuruyor.
Yememiş içmemiş buraya ağ yapmışlar.
Aha birisi bana vuruyor ya.
Başlayacağım ha.
Bir şey de gözükmüyor. Kim vuruyor? Nereden vuruyor?
Ben, ben de görmüyorum.
Silverfish var abi buralarda.
Yok oğlum bence iskeleton var. Hemen hayatımda bu kadar şey kaldıramam ben.
<laughs>
Golden apple ver.
Al al, son bir tane kaldı.
Kullandın hepsini.
Ha.
Hayatımda bu kadar strateji görmedim ya. Ne strateji? otuz beş tane şeyim var. İpim.
Spawner burada mıydı?
Ha kırdım.
Abi ama buralarda şey olması lazım.
Yes.
Sandık.
Oğlum bu değişik spamdır herhalde ya. Hayatımda ilk defa böyle gördüm ha.
Aynen aynen ben de. Aha örümcek var, örümcek. Yedim onu.
Emre buradan bir yere çıkıyor. Evet, rayları toplayak.
Ya yanıma gel, ayrılmayalım.
Ne?
Ayrılmayak, gel aydınlık yerlerde dolaş ya.
Ama bak şu aşağıda lav vardı.
Gel gel yanıma gel.
Oraya gidelim mi?
Bak gel buradan ha. Gel gel. Eray torç versene sen bana.
Ben oğlum chest'e bırakmıştım, almadım mı? Ya ben şuradaki kömürleri alayım geleyim işte. Odun da vardı, ben sana hepsini veririm, onları da ben yaparım. Arkadaşlar ben Minecraft P E'de şuna çok uyuz oluyorum. Arkadaşlar no, aha aşağıda da zümrüt var da ben iki dakika onu alıp geleyim. Arkadaşlar şimdi olay
Örümcek geliyor, örümcek geliyor. Aha geldim Eray. Ay bir lava atacaklar ha bunlar beni. Güçlü.
ya Emre sen abi sana vurmak istemiyorum. Şimdi Emre olay ne biliyor musun? Al şunları sen. Q'la hani arkadaşlar onda atabiliyoruz da Q'ya basıp. Bunda atamıyoruz. Ben ona çok uyuz oluyorum.
Lan aha lava atacak beni. Atmasın sakın.
Yok kimseyi lava atıyor ya. Ağzını kıracağım şimdi bundan da. Bak sinirlendim. Aha bir tane daha zümrüt. Emre bir zümrüt. Hemen videonun sonuna gelir.
Daha iki dakika.
Daha on iki dakika.
Abi lava atacak ha bunlar beni ya.
Kimsin
Siz kimsin? Siz kimsin?
Aa burada çok lav var ya. Var, biz burada bayağı bu şey bulabiliriz.
Eray bence ne yapalım biliyor musun? Videomuzun burada sonuna gelip ama biz madene devam edelim.
Arkadaşlar nasıl yapalım? Bence devam edelim. Kapat kapat. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar video like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar ve özellikle ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Bye bye.